Arkadaşlar merhaba. Telefox ve Avox televizyonlarda radyodan T V'ye geçmek oldukça basit. Bakın, kumandamızın üzerinde tam sol alt kısımda T V radyo butonu var. Yanlışlıkla bu tuşa basıyorsunuz. Bundan dolayı da televizyon direkt radyoya geçiyor. Sadece bu tuşa basarak T V kanallarına geçiş yapabilirsiniz. Şöyle T V radyo yazmayabilir, televizyon ve radyo işareti de çıkabilir kumandanızda. Radyodan T V'ye, T V'den radyoya geçiş işte bu kadar basit.